Evet arkadaşlar, 4-5 gün önce çatı kalaslarımızı aldık. Ama yağmurdan dolayı bir türlü işe koyulamadık. Şimdi bugün hava güzel. Önümüzdeki bir hafta boyunca da en azından yağmur görünmüyor. Kalasları tek tek inşaat alanına götürüyoruz Esra ile beraber.
Evet, şu an kalasların üstü örtülü. Çünkü ne kadar üstü, gerçi bunlar kiremit altı da, üstü kapalı da olsa yağmur gelebilir diye kapattık. 4-5 gün geçti. Bir iki hafta yağmur görünmüyor. Şöyle.
Evin içine de koyduk bir kısmını.
Hı.
Şimdi bunları tek tek inşaata götürüyoruz. Bir 60 metre öteye taşıyoruz.
Hadi bakalım.
Onu da bir gösterelim dedik. Her şey emek, her şey el işi. Deneme 1. Bunu git daha Esra'cık. Şu taşın olduğu yerden göndereceğiz değil mi? Taşı almam lazım. Kaldırabiliyor musun?
Biraz daha ekleyeceğim.
Sandalye mi gitsen? Ya da ben oradan merdivenden alayım bakayım bir. Bekle.
Tam şu şeyin üstüne geliyorum. Bak bakayım merdivenden. Orta yere geliyorsa bırakacağım.
Az daha gitse gelecek tam. Hayır yani.
Orta yer dediğim şeyin duvarın üzerine geliyorum. Bıraksan düşmeyecek değil mi?
Düşmez. Bırak. Bırak. Onun görüntüsünü çek istiyorsan onu.
Öyle yapacağım. Ne yapıyoruz Semih'ciğim?
Bunu şimdi çevirmemiz lazım böyle. Uzun tarafı. Buradan çok çıkmayacak değil mi?
Hiç çıkmayacak.
Hiç çıkmayacak. Bunu döndürmemiz lazım şöyle.
Tamam, sen şu an ne yapıyoruz onu söyle dedim.
Terasın kirişlerini yerleştirmeye çalışıyoruz. Ve sadece bu böyle gibi.
Güzel.
İyi mi?
Evet, geliyorum.
Bunu acaba
Daha böyle mi alacaksın o tarafı? Ne yapacaksın?
ne dersin? Biraz tam şuraya gelsin mi?
Dibine mi?
Yaklaşsın mı ha dibine?
Ya sonra aslında onların ikisinin arasına zaten ona bir ince lentomsu bir şey yapacağız ya.
Hı.
Yani mesafe kalabilir de bence.
Ne kadar kalsın?
Bu fena değil aslında.
Bu iyi mi görünüyor şu an? Tam kalsın, böyle kalsın o zaman.
Ya bunu çünkü ya bunun tam ortasında değil.
Hı.
O tarafa gittikçe bu taraf daha fazla dışarıda kalıyor.
Hı hı.
Ama buna da çok yapabilecek bir şey yok. İstiyorsan gel buraya bir bak.
Yok, buradan güzel görünüyor.
Bence iyi gibi. Ya oraya çünkü o lento gibi bir şey koyacağımızı düşünüyorum. Mesafe lazım.
Tamam.
İki taraftan. Yani bu tarafa alsak çok da bir işimize yaramayacak.
Tamam.
Gönderseydik lap üstüne geliyordu.
Tamam. En uzunu o zaten.
Sen yine böyle mi geçeceksin? Ben mi geçeyim?
Bilmiyorum, buradan bakalım.
Kaldırabilirsen bilmiyorum. Kaldıramayacaksan gel böyle. Tamam. Tamam bekle şimdi. Ben itiyorum. Sen bunu buradan tut.
Yardım edeyim mi? Yok.
Bunu böyle tut. Bekle.
Tam orada işte telefon makineyi yukarı o tarafa getirmek gerekiyordu.
Ne?
Tamam işte makineyi şeye koyman lazım. Yukarı. Çıkmadan istersen koy.
Sen bunu bana bırak. Makineyi al. Bırak bunu.
Tuttun mu?
Makineyi al ama sonra yine yardım edeceğim. Mezura var mı burada?
Yok.
He?
Yok.
İkisinin arasını hani 1 metreye ayarlamaya çalışacağız ya.
Koyalım sonra yukarı çıkıp hepsini tek tek yaparız. Bakın şu an çok fazla bir şey yapamıyorum yani. Geriden çekemiyorum.
Ya şu lento var ya. Onun üstüne koysan kabak gibi burayı görür. Ama oraya yetişemiyorsan bilemem.
Tamam şu an dursun. Şu an benim boyum hiçbir işe yaramıyor senin.
Biliyorum. Şimdi sen beni sabit tutman lazım buraya gelip.
Sandalye hazır mı? Seni tutayım, burada sandalyeyle ittirebilirim daha.
Sandalyeyle dene bakalım ne kadar ittireceksin de. Ben de çok boştayım yani burada. Yani çok sağlam da bu merdiven sikko ya. Ben düşerim burada.
Ne yapayım?
Sen gel benim merdiveni tut sağlam.
Bak bu tarafa gitme eğiliminde bu. Yani ama bir sıkı tut bir şekilde.
Tamam.
Ben öbür türlü düşmeyelim. Altındaki kayarsa gideriz. Attık.
Tamam mı?
Dur bekle.
Onu o tarafı biraz daha yaklaştırabiliriz sonra.
Şimdi kalsın mı böyle şey? Evet arkadaşlar, şimdi teras olarak düşündüğümüz yerin kirişlerini, çatı kirişlerini yerleştirmeye çalışıyoruz. İki kişiyiz Esra ile beraber. Biraz zor oluyor ama şu an kaç metre var?
Kaç metre var?
En uzunu 4 metre.
4.
Biz biraz uzun uzun hesaplayıp aldık. Hani kısa gelmesin, fazlalığı bir şekilde ayarlarız da kısa gelirse çok daha büyük sıkıntı olur diye. Şimdi onun iki tanesini yerleştirdik. Daha bir 9 taneydi toplam. 7 tane daha var. Onların da en son yerleştirirken çekiyoruz zaten. Yerleşmiş halini de görürsünüz.
İki kişiyken çekmek zor oluyor. 3,5 metre, 4 metre, 3 metre, 2,5 metre var.
Burada iki tane. Bak biri daha yüksek olmuş şu an.
Aynen, şimdi 2 tane koyduk. Diğerlerini de yerleştireceğiz. Tek tek bakalım.
Evet. Valla şimdilik görüntü bu. Yerleştirdik işte böyle. 9 tane kalas var burada. 2'den mi başlıyor?
2,5.
2,5, 3, 3,5, 4. Gerçi 4 dediğimiz şey şu an 5 bizim elimizde ama onu kısaltacağız.
Şunlar 4.
Onun yanındaki 4. Sonra yine aynı şekil 3,5, 3, 2 gidiyor. Şimdi kiremit altı tahtası dedikleri tahtalarla 2-2,5 santime yakın bunları üzeri kapanacak ama ondan önce şurayı bir, şu yarım daireyi bir aralara çuvallarla destekleyeceğiz. Orada o çuvalları yapacak mıyız onu bilemedim ben tam şu an.
Bence gerek yok, yapmayacağız. Eğim olmaz ki. Ha, eğimi verdik. Bilmem, sen bilirsin.
Olur aslında.
Deneyebiliriz, bakarız.
Oraya da çuval yapabiliriz.
Tamam.
Şu an görüntü bu. Değil mi?
Evet, bunun aralıklarını neye göre verdik?
Aralıkları eşit yapmaya çalıştık.
1 metreden az yapmaya çalıştık. Daha sağlam olsun diye.
Tabii önüne bak. Önüne bak.
Bakıyorum, bakıyorum. Sadece şurada pencere olduğu için, değil mi?
Pencerenin üstüne getirtmedik orada.
O yüzden burası 1 metre var.
Oraya bir lento yapma gereği duymadık artık.
Aynen, burası 1 metre. Diğer yerlerin arası işte 70 santim ya da 80 santim gidiyor. Tamam mı?
Tamam.
Zor muymuş bu?
Bu çok zor değildi ama mandalayla birleştiğinde nasıl olacak bilmiyorum. Bunun aralarını kapatması var. Çuvallar var şimdi.
Sağlamlaştırmak için buraya L falan yapacak mısın?
Ben istemiyorum. <laughs> Sıkıldım L yapmaktan. Zaten çatlıyor patlıyor bir şeyler oluyor. Oradan bu araları hep çuvalla geçersek, bence şuraları da çuvallarsak hiç bunun zaten oynayacak bir şey yok. Zaten bir de bunları biz birbirine çakacağız şeyle.
Hı hı.
Tahtalarla. Bu taş gibi olur.
Tamam.
Bu kenarları bilmiyorum. Bu kenarları görüşeceğiz.
Tamam.
Bugün ne yaptık? Aslında bayağı bir iş yaptık. Dün bunları yerleştirmiştik. Şu terasın kalaslarını. Şimdi hafif üstü örtülü ama bunları yerleştirmiştik. Bugün şu çuvalları aralarına koyduk. Her birinin o tarafa doğru. Bunların dolayısıyla yerleri belirlenmiş oldu. Sonrasında şuradan inelim. Terasla işimiz bitti. Bunları istifledik. Üst üsteyken böyle küfleniyor, nemleniyor, bir tuhaf bir şeyler oluyor. Hava da nemli. Sabah zaten çiğ vardı. Bu kalasları da şuradan evin oradan önündeydi. Sundurmanın altında buraya getirdik. Hepsi böyle biraz nemden etkilenmiş gibi. Ve akşamın yıldızı bu mandala reciprocal çatı denemesi oldu. Şu an başarısız görünse de biz nasıl yapacağımızı biraz daha oturttuk. Yarın tekrar deneyeceğiz.
Bence başarılı ya.
Evet, pek de başarısız da sayılmaz. İçeriden de böyle görünüyor. İlk buradan başlıyoruz.
Deneme olarak gayet başarılı.
Hop böyle. Sadece şu, bu, tekrar göstereyim. Bu bunun üstüne gelecek. Tat. Ondan sonra bu iş biter herhalde. Bakalım.